Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda sizlerle beraber birinci dereceden iki bilinmeyen denklemler ile eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Şimdi ilk etapta birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlere bir göz atalım. Neler demiş? Bir A, B, C reel sayılarımız var. A ve B sıfırdan da farklı olmak üzere. Eğer AX artı B'ye eşittir C şeklinde ifadeleri, yani burada eşittir varsa biz böyle ifadelere ne diyoruz? Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem diyoruz. Tamam, şuraya iki bilinmeyen denklem yazabilirsiniz. Mesela neler gibi? İşte burada da gördüğümüz üzere şöyle bir kalemimi değiştireyim. Örneğin 3x artı 4y eşittir 0. Bakın bunların her birinin derecesi birer ve iki tane de bilinmeyenimiz var. İşte 4x eşittir eksi y gibi olabilir. X artı y eşittir 5 olabilir. 3x eksi y eşittir 16. İşte x bölü 2 artı y bölü 3 eşittir 1 şeklindeki denklemlerimiz bizim birinci dereceden iki tane bilinmeyeni olan denklemlerdir. Şimdi bunlarla ilgili neler karşımıza gelebilir? Şimdi burada yok etme metodu, yerine koyma metodu gibi metotlarımız var. Bunları kullanacağız. Örneğin burada ilk önce yok etme metodunu göstereyim. Daha sonra yerine koyma metodundan sorumuzu çözelim. Şimdi yok etme metodunda neler yapıyoruz? Bir kere zıt işaretlere odaklanıyorum İlk etapta ve katsayısı mutlak değerce aynı olanlara odaklanıyorum. Böyle baktığım zaman alt alta topladığımda 3y ile eksi 3y birbirini götürecek gibi. Yani ben böyle alt alta bunu toplarsam bununla bu sanki gidecek. Bunlar gidince ne oluyor? Sol tarafta 3x, karşı tarafta 15 kalıyor ve x'i her yeri 3'e bölerek 5 buluyorum. Sonra 5'i bu istediğimiz yerde yerine koyuyorum. Örneğin burada koyalım. 2 çarpı 5 artı 3y eşittir 5 oldu. Burası da 10 artı 3y eşittir 5 oldu. Buradan da 3y eşittir eksi 5'ten y'yi eksi 5 bölü 3 olarak buluyoruz. Yani sıralı ikilimiz 5'e eksi 5 bölü 3'müş örneğin. Ya da ne yapabiliriz? Burada yok yerine koyma metodu kullanabiliriz. Yani burada örneğin ikincisinde x'i yalnız bırakırsak eksi 3y'yi karşıya atarsak 10 artı 3y olacak ya. Bunu da gelip burada yerine yazarsak iki parantezinde x yerine 10 artı 3y yazıyorum. Artı 3y de burada eşittir 5 oluyor. Yani aslında bir bilinmeyen denklem haline getiriyorum. 2'yi içeriye dağıttığım takdirde 20 eksi 6y artı 3y eşittir 5 oldu. 20'yi karşıya atalım. Eksi 6y eşittir eksi 15 oldu. Y'yi buradan 3 bulduk. Şurada bir işlem hatası mı yaptık acaba? X'i buradan 5 bulmuştuk. 5'i burada yazdık 10.
Pardon, şurada bir işlem hatam var. Burayı artı alacaktım. Burası artı, burası olunca burası 9y artı 9y oluyor. Y'miz de eksi 15 bölü 9 çıkıyor mesela. Buradan da 3 ile sadeleştirirsek eksi 5 bölü 3 şeklinde yine aynı y'yi elde etmemiz gerekiyor. Sadece buradaki işlem hatası oldu burada. Yani ne yapıyoruz? Yok etme metodunda alt alta toplayabiliriz ya da herhangi bir sayıyla çarpıp genişletip toplayabiliriz. Yerine koymadı bir tanesini yalnız bırakıp yerine yazabiliriz. Şimdi buradaki ifadeye bakalım. Burada ise neler yapabilirim? Şimdi burada x katsayıları x'lerin aynı. İkisinde gizli 1 var. O halde ben burayı eksiyle çarpayım ve taraf tarafa toplayayım. Böyle olduğu zaman şurası gidiyor. 4y ile eksi y'yi toplarsak burası 3y eşittir 9 oluyor. Her yeri 3'e bölersek y'yi 3 olarak buluyoruz örneğin. Yerine koyma kullanacaksak x'i ya da y'yi yalnız bırakarak yazıp orada bir bilinmeyen denklem çözümü yapabilirdik. Gelelim bu sayfaya. Burada ise bakın ne var? Yine iki tane bilinmeyenimiz olan bir iki denklemimiz var. Bu denklem sisteminde yine yok etme metodu kullanabiliriz. Fakat alt alta topladığımda direkt yok edemiyorum ama şunu 2 ile genişletirsem, bakın genişletiyorum. Ne oluyor? 8 bölü x eksi 2 bölü y eşittir 8 oluyor. Alttakini de aynen yazıyorum. Tabii bu bir alternatif. Bunu eksi 4 ile de genişletebilirdik örneğin. Şimdi alt alta topluyorum. Bunlar gidiyor. Burası 9 bölü x eşittir 9 oluyor. Demek ki x'imiz buradan ne geliyor? 1 geliyor. X ve y'yi bulalım demiş. X yerine yazalım şurada bir yerde. Bir kalem değiştireyim. 1 bölü 1 artı 2 bölü y eşittir 1'miş. Bu 1'i karşı eksi 1 diye atarsak 2 bölü y eşittir 0 oluyor. Buradan arkadaşlar bakın şöyle bir şey çıkıyor. 0 eşittir 2 gibi. Yani y'ye ulaşamıyorum aslında. Yani x yerine 1 yazdığımda y'ye ulaşamıyorum. X'i bulabiliyoruz. Y'de de boş küme çıkıyor burada. Gelelim buradaki soruya. Buna baktığımızda ise denklem sistemini sağlayan x ve y için x bölü y oranını soruyor bize. Şimdi genişletme yapabiliriz. Yani bu tarz paydalı olan, yani kesirli olan ifadelerde genişleterek paydaları aynı yaparak normal hale geçirebiliriz. Örneğin bunu 5 ile genişletirsek şayet bu kısmı 5 ile genişletirsek 5x burası 5 oluyor. 5 ile genişletirsek bunu da 2 ile genişletirsek artı 6y, tabii ki payda 10 olduğu için bunu da 10 ile genişleteceğiz. Eşittir 10 haline alacak. Bunu 2 ile, bunu da 5 ile genişletirsek, bunu da yine 10 ile genişletirsek burası ise 2x artı 5y eşittir 10 oluyor. Şimdi bana oran soruyor. X ve y'yi ayrı ayrı bulmama gerek yok. Bu ifadede ikisi de 10'a eşitse bunlar birbirlerine eşit. Yani 5x artı 6y eşittir 2x artı 5y diyebiliriz. Buradan x'li ifadeler bir tarafa, bunu bu tarafa alırsam 3x, bunu bu tarafa alırsam eksi y olur. Buradan da çaprazlama buna eksi 1, buna da 3 vereceğim.
X eksi 1, y 3, pardon. X eksi 1, y'de 3 olduğuna göre cevabımız eksi 1 bölü 3 olacak yani. Tabi burada payda eşitlemeden de ikisi de direkt 1'e eşit olduğundan birbirlerine de eşitleyebilirdik ama payda eşitleyerek daha düz bir hale almış oldu soruda denklemimiz. Şayet böyle birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin grafiklerini çizecek olursak bu kez eksenleri kesen noktaları bulmamız lazım. İlk önce x eksenine 0 vererek y'yi kesen noktayı bulacağız. Bulalım. X'e 0 verirsek ne oluyor? Eksi 3y eşittir 6. Her yeri eksi 3'e bölersek y'yi eksi 2 buluyorum. Yani noktamız 0'a eksi 2 noktası. Hemen şöyle bakalım. Yani burası. Buradan geçecek. Y'ye 0 verecek olursak x'i kesen noktayı buluruz. Y'ye 0'ı verelim. Ne geliyor burası? 2x eşittir 6. X eşittir 3 çıkıyor. Yani hangi nokta? 3'e 0 noktası. O da şöyle kabataslak şuralardan bir yerlerden geçecek. İşte bizim grafiğimiz böyle bir grafik olacak. Burada ise diyor ki bize x eşittir 0, y eşittir 0, x, y eşittir 2 ve 2x eksi y eşittir 4 doğrusu arasında kalan bölgenin alanını bulun demiş. Şimdi x eşittir 0 doğrusu bu, y eşittir 0 doğrusu bu, y eşittir 2 doğrusu şuraya 2 diyelim. Şu. Y'nin ikisinden geçen y0 bu, y2 bu, x0 da bu. Şimdi bir de bununla, yani bu üçü ve bir de bunun arasında kalan bölge. Bakalım şimdi buradaki doğruyu çizecek olursak x'e 0 vereceğim. X'e 0 verdiğim takdirde şurası yok olacağından dolayı eksi y eşittir 4, y eşittir eksi 4 çıkıyor. Yani noktamız 0'a eksi 4 noktası oluyor. Buradan 1, 2, 3, 4 yani eksi 4 buradan geçecek bu grafik. Daha sonra y'ye 0 verelim. Y'ye 0 verdiğim takdirde ise burası yok oluyor. Yani 2x eşittir 4, x eşittir ne geliyor bakın. 2 geliyor. O halde 1, 2 şuradan geçecek bir de. Şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle geçirdim. Şimdi bakın hem bunun hem bunun hem de bunun arasında kalan bölge şuradaki bölgedir değil mi? Bunu almıyorum çünkü bununla hani şu ifade var. Bunun da arasında kalan, yani burada 4 tane doğru var. 4 tane doğrunun arasında kalan bölge bu taradığım bölge oluyor. Bize şu kesim noktası lazım. Burada da tabii ki y eşittir 2 doğrusu var. Y eşittir 2 doğrusu olduğu için buraya gelelim. Bu 2'yi yazalım. Bu arada kalemimi değiştireyim ben. 2'yi oraya yazacak olursak 2x eksi 2 eşittir 4'ten 2x eşittir 6, x eşittir 3 çıkar. Yani şuraya baktığımda burası da 3'müş. Yani bu şu anlama geliyor. Şurasının uzunluğu 2 birim. Buradan buraya 3 olduğuna göre burası 3 birim. Buradan burası 2 birim. Bu bir yamuktur. Alt tabanla üst tabanı toplayıp yükseklikle çarpıp 2'ye bölebiliriz alan için. Yani 2 artı 3 çarpı 2 bölü 2 diyebiliriz. Buradan da cevabımızı 5 olarak hesaplarız. Burada da iki tane yine doğrumuz var ve bunların kesim noktalarını grafik olarak göstereceğiz. Tek tek çizeceğiz yani. Hemen bakalım birinciye. Birincide yani şuna bakıyoruz. X yerine 0 yazacak olursak y eksenini kestiği noktayı bulabiliriz. Yani buraya 0 yazdık. O halde y eksi 2 oldu noktam. 0'a eksi 2 noktası. Şöyle kabataslak gösterelim. Burası olacak. Y'ye 0 verirsem, yani ortadaki bölmeyi kapatırsam burası 3x eşittir 2 olacağına göre x 2 bölü 3 olacaktır. Yani x noktamız 2 bölü 3'e 0 noktası. Yani bir şuralarda bir yerlerde ise 2 bölü 3 de şuralarda bir yerlerde olacak. Şöyle geçecek birinci doğrum. İkinci doğruma bakalım. İkinci doğrumda ise burada x yerine 0 verirsem y direkt 6 çıkacak ve 0'a 6 noktasıyla y'ye 0 verirsem şöyle verdim. X eşittir 6 çıkacak ve 6'ya 0 noktasından geçecek. Bura 1'di. Kabataslak 2, 3, 4, 5, 6 burayla bir de artı 6'dan. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 şuralardan bir yerlerden geçecek. Şöyle geçirmeye çalışayım. Şöyle geçecek. Kesim noktası da burası olacak. Şimdi aslında kesim noktası bunların ortak çözüm kümesi. Doğru çizdiğim, hani düzgün çizmiş olamayabilirim arkadaşlar. Yine de bunu bulabilmek için şöyle yapıyoruz. Burada alt alta topluyoruz. Ne oluyor? 4x eşittir 8, x eşittir 2. Evet, x'e bakarsak 2'ye denk geldi. X yerine 2 yazarsak y'yi de bakın ne buluyoruz? 4 olarak buluyoruz. X yerine 2 yazdığımı düşünürsem şuradan y'yi de 4 çıkarıyoruz. Yani 2'ye 4 noktasıymış bizim noktamız diyoruz. Birinci dereceden iki bilinmeyen eşitsizliklere geçecek olursak yine A, B, C birer reel sayı, A ve B sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere. Eğer küçük, işte küçük eşit, büyük, büyük eşit gibi ifadelerle karşılaşırsak biz bunlara birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik diyoruz. Tamam mı? Şimdi örneğin işte 2x eksi y küçük 1 olabilir. X artı y büyük eşit 7 olabilir. X büyük eşit eksi 8y olabilir. Ya da işte x eksi y küçük 0 olabilir. Örneğin bunun gibi ifadeler bizim birinci dereceden iki bilinmeyen eşitsizliklerimiz oluyormuş.
Eğer bunları grafikte çizmek istersek ne yapıyoruz? Normal denklem çözümü yapıyormuşçasına, yani x artı 2y eşittir 4'müş gibi çözüm yapıyoruz. Yani x'e 0 verdiğimiz takdirde buradan y'ye ulaşabiliriz. Buraya 0 verince y 2 çıkıyor. Yani 0'a 2 noktasını burada işaretliyoruz. 0'a 2 noktası şurası olacak. Yani bura. X'e, y'ye 0 verdiğimizde x'i bulacağız. X'i kesen noktayı. Burayı kapatırsak da onu 4. Yani 4'e 0 noktası da burada. 3, 4. Şuralarda bir yerlerde burayı işaretledik. Şimdi bu ikisinden iki noktadan geçen doğruyu çizecek olursak şöyle çiziyoruz bakın. Şöyle çizdik. Aslında bunu nokta nokta çizmekte fayda var. Burada eşitlik olduğu için düz çizgi çizdim ama nokta nokta çizmekte fayda var. Şimdi peki eşitsizlikte ya burası ya burası taranacak. Bunu bulmanın en kolay yolu orijindir. 0, 0'ı denklemde yerine yazarız. Burada yazalım. 0 artı 0 büyük eşit 4, 0 büyük eşit 4. Bu yanlış bir ifade. Demek ki 0 burada yok. O halde hangi tarafı? 0'ın olmadığı tarafı tarayacağız. Ama en kolay yolu bu ya da tabii ki biliyorsanız burada pozitif olduğu durumlarda büyük olur vesaire. Ama o daha karışık. Bence sıfırı koymak çok mantıklı. Tabii sıfırı koymak mantıklı dedim. Eğer orijinal geçerse ne yapacağız? O zaman da eksenlerle bir noktayı yerine koyarak bulabiliriz. Eşitsizlik sistemini analitik düzlemde gösterelim demiş. Hadi bakalım bu sisteme. Şimdi birinciyi çizelim. Birincisi 3x eksi 2y artı 6. Şimdi eşittir 0 şeklindeymiş gibi çözüyoruz bunu. X'e 0 verdiğimde y'yi bulalım. X'e 0 verirsek burası eksi 2y. Bu da karşı eksi 6 diye geçeceği için 3 oldu. Y'ye 0 verirsek burada şuna 0 verirsek bu eksi 6 diye geçeceği için bu da eksi 2 oldu. Şimdi 3'e 0, 0'a 3 noktasıyla 2, 3 şöyle kaba taslak bu nokta. Eksi 2'ye 0 burası da. Buradan geçecek. Şimdi bunu ben kesik kesik geçiriyorum. Çünkü zaten burada eşittirimiz de yok. O yüzden burası kesik kesik kalır. Peki orijini koyalım. 0 koyduk. 0, eksi 0 artı 6 küçük 6 küçük 0. 6 küçük 0 çıktı. Yanlış bir ifade. Demek ki orijin yok. O halde nereyi tarıyorum? Burayı. Tamam. Şimdi gelelim diğerine. Diğerine baktığımda da ortak çözüm aralığı alacağız ya. Şimdi burada yine yani 4x artı 3y eksi 12 eşittir 0'mış gibi çözeceğim. X'e 0 verdiğimde şurayı kapattım. Bu artı 12 diye geçeceği için 4. Y'ye 0 verdiğimde burayı kapattım. Artı 12 diye geçeceği için 3 oldu. Yani 4, 0'a 4 ile hemen şurada diyelim 4.
3'e 0. O halde 1, 2, 3. Buradan geçecek. Şimdi eşitlik olduğu için çizgi çekebilirsiniz. Burada eşittir var çünkü. Çektik. Peki ne taraf? Yine orijini kullanalım. Orijini yazdığım zaman 0 artı 0 eksi 12 büyük eşit 0 oluyor. Yine bir saçmalık var. O halde orijin içinde olmayacak. Şöyle taradım. Her ikisinde tarandığı bölge bakın burası. O halde bizim ortak çözüm kümemiz bu bölge olacak. Evet, burada da eşitsizlik sistemini gösterecek olursak yine tek tek yapıyoruz. Yani 2x artı 6 y eşittir 4 gibiymiş gibi. X'e 0 veriyorum. Y 4 çıkar. Y'ye 0 veriyorum. Şuraya 0. X 2 çıkar. Yani 0'a 4. 1, 2, 3, 4. Buralardan bir yerlerden geçecek. 2'ye 0'dan buralardan bir yerlerden eşitlik söz konusu. O yüzden şöyle çiziyorum. Orijini kullanacağım. X'e 0, Y'ye 0 verirsem şöyle bir ifade. Pardon 4 burası. 0 küçük eşit 4 çıktı. Doğru. 0 4'ten küçüktür. Burayı sağladığı için burayı şöyle taradım. Şimdi alttaki ifadeye bakalım. Bir kalem rengimi değiştireyim. 4x eksi 2y büyük 16 olsun. Burada da x'e 0 verirsem şayet, bakın şöyle x'e 0 verirsem yani eşitmiş gibi çözeceğim. Yani 0'a eksi 8'i alıyorum. Ya da y'ye 0 verirsem yani şuraya bakarsak buraya 0, 0'a 4'ü alıyorum. Hadi. Şimdi 4'e 0 noktası şuralarda bir yerlerde bir nokta. Burada da eksi 0'a eksi 8'de kabataslak alalım. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 buralarda bir yerlerde. Eşitsizliğim yok. Eşittirim yok. Şöyle yapıyorum. Orijin yazacak olursak 0 16'dan büyük olmadığı için burayı almayacağım. Ortak çözüm kümesi şurası olacak. Bir örnekle daha konuyu pekiştirelim. Yani ne yapacakmışız burada? X artı y eşittir 2'ymiş gibi çözeceğiz. X'e 0 verdiğimizde buraya yok oluyor. Y'ye 2 olarak. Y'ye 0 verdiğimizde de yine aynı mantıkla x'i 2 olarak buluyoruz. Yani 0'a 2 noktasıyla 2'ye 0 noktasını şu şekilde ne yapıyoruz? İşaretledikten sonra bakın eşitlik olduğu için eşit bir biçimde, yani içi dolu bir doğru olarak şöyle çekiyoruz bunu. Şimdi peki orijini kullanacak olursak buraya 0 buraya 0 yazalım. 0 artı 0 küçük eşit 2, 0 küçük eşit 2, yani doğru bir ifade. O halde orijin içinde bulunduğu şu aralığı şöyle tarıyorum. Şimdi alta bakalım. Burada da x eksi y eşittir 6'ymış gibi çözeceğiz. X'e 0 verdiğimde burayı kapatalım. Y'miz eksi y, eksi 6. Y'ye 0 verdiğimizde burayı kapatalım. X'imiz 6 çıkıyor. Yani 6'ya 0 noktasına bakacağız. Şimdi 0'a eksi 6 buralarda bir yerlerde kabataslak 1, 2, 3, 4, 5, 6 şuralardan geçirelim.
Öbürü ise yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 şöyle bir yerden geçirelim. Tabii ki burada eşitlik yok. Bakın ne yapacağım? Nokta nokta. Tamam, nokta nokta. Şimdi orijin deneyelim. 0 eksi 0 büyük 6. 0 büyük 6 çıkıyor. Yanlış bir ifade. Orijin olan kısmı istemiyorum. Olmayan kısmı alacağım. Bu sistemde ikisini de taradığım aralık burası. Demek ki buradaki aralık bizim bu sistemimizi sağlıyormuş diyebileceğiz.